Ayak oyunları onda dönmüştür. Ben ayak oyunlarının içerisinde Sivasspor Başkanı'nı tutmamam söz konusu değildir. Ayak oyunlarının içerisindedir. Hemen oradan şuraya taşımak istiyorum. Bütün Türkiye spor kamuoyu, Trabzonspor camiası, Sivasspor camiası orada bizi bu müsabakada karşılamaları, sanıyorum gül, karanfillerle karşılamasını ben bir Trabzonspor olarak yani o güzelliği değil, onun özünü kabul etmem mümkün değil.
Evet, karanfiller.
Orada da bir aldatmaca var. Ne gülü? Sen bana gül vermiyorsun, sen bana diken sokuyorsun. Onun dışında olabilecek olan bir Sivasspor yönetimi nasıl olur da Futbol Federasyonu maçın tekrarına karar verdiği o sezon başında tekrar Futbol Federasyonu'na hukuksal bir kurum olan tahkima başvurur ki maçın tekrarı doğru değildir. Bizim lehimize 3-0 hükmen galibiyet vermeniz doğrudur. Niçin yapmış onu? Niçin dememiş ki benim dostum Trabzon, onların dostu biz Sivas.
Evet.
Bir hadise zuhur etmiş. Bize de yazık. Trabzonspor'a da yazık. En güzeli centilmence iki dost, iki samimi, iki birbirini seven güzide cama olarak bu maçı herhangi bir tarafsız sahada tekrarlayalım. Kaldı ki biz bu hakkı Trabzonspor'a tanımalıyız. Bu bizim Anadolu'muzun yıllar boyunca yüz akıdır. Hiçbirimizin yapamadığını bu yapmıştır. Bunu söylemiş mi?
Hayır. Evet, bu Sivas'ta alınan mağlubiyete değinirsek, futbol anlamında pek de maça futbol oynanacak bir ortam yoktu orada. Fakat sonuçta aynı şartlarda ama aynı şartlarda oynanılıyor.
Mecbursun oynamaya. Ve tabii oradaki şartları değerlendirme öyle iki cümleyle çok olanaklı değildir. Ama ben de netice itibariyle bir insanım. Bir az çok bir pedagojik bilgi sahibiyim. İcra ettiğim meslek eğitimciliktir. Sivas'ın avantajınadır o saha. Bizim dezavantajımızdadır. Ama biz bunu oynamak mecburiyetindeydik ve oynadık. Bana göre maçın ilk yarısı dengeliydi yani. Benim görüşüm bir pozisyon Trabzonspor, bir pozisyon Sivas. Yani 1-1 olmadı, 0-0 bitti.
Evet.
İkinci yarıda bizim takımımız sanki o golü de yediği anda savunma oyuncularımız bir uyudular yani. Orada biri öne çıkmadı, biri arkaya gitmedi, bir boşluk yarattılar, bir gol yedik Trabzon.
İki golde de Erdinç Yavuz'un hatası vardı diyebiliriz.
Olabilir.
Evet.
Ben bireysel hata futbolda vardır, onun üzerinde durmayacağım.